Günümüzde yatırımcı olmak sadece kripto paralara bakmakla sınırlı değil, altın, emtia, A B D borsaları, vadeli işlemler, spot piyasalar, her biri farklı volatiliteye, farklı yapıya ve farklı sinyal ihtiyacına sahip. İşte tam bu noktada MyTradePro devreye giriyor. MyTradePro sadece bir al-sat indikatörü değil. Bu sistem altın, petrol, NASDAQ hisseleri, S and P beş yüz, B T C E T H gibi kripto çiftleri, emtialar ve vadeli işlemler dahil olmak üzere tüm grafiklerde çalışacak şekilde optimize edilmiştir. Çünkü algoritması varlık bağımsız şekilde fiyat hareketi ve hacim dinamiklerini temel alır. Spot işlemlerde kısa vadeli yön tayini, vadeli piyasalarda kaldıraçlı pozisyon öncesi teyit, A B D borsasında pozisyon alma sinyalleri, kripto paralarda trend dönüşleri ve hatta X A U U S C yani altın fiyatında dahi güçlü dönüş noktaları hepsi MyTradePro ile analiz edilebilir. Nasıl çalışıyor? Sistem trend yönünü, momentum kuvvetini ve volatiliteyi analiz ederek renk bazlı bir sinyal mekanizması sunar. Kırmızı çizgi, satış baskısı, direnç bölgesi. Turuncu çizgi, trendin zayıfladığı geçiş alanı. Fosforlu yeşil çizgi, alım bölgesi, destek noktası. Bu renkler teknik analiz bilmesen bile piyasayı okuyabilmeni sağlar. Destek direnç çizmekle vakit kaybetmeden doğrudan karar almanı kolaylaştırır. Neden tüm piyasalarda çalışır? Çünkü MyTradePro belirli bir coin'e, hisseye ya da varlığa değil, fiyat davranışına göre kodlanmıştır. Bu da onu esnek ve uyumlu hale getirir. Altın yükselirken alım sinyali verir. Nasdaq düzeltmeye girerken seni önceden uyarır. B T C düşerken trend kırılıyor, sinyalini erkenden yakalar. Bir altcoin patlamadan önce fosforlu yeşile dönerse dikkatli olman gerektiğini söyler. Kimler için uygun? Kripto yatırımcıları, A B D borsasında swing trade yapanlar, altın veya emtia ile pozisyon arayanlar, vadeli işlemlerle çalışan profesyoneller ya da sadece spotta yön arayan bireysel yatırımcılar. Yani aslında herkes için. Kilit, MyTradePro yatırım kararlarını sezgisel değil veriye dayalı almanı sağlar. Tek grafik, tek gösterge, tüm piyasalar. Güvenilir, sade ve algoritmik. Her zaman diliminde, her piyasada seni destekleyen bir analiz sistemi. Grafiği aç, sinyali takip et. Stratejini güçlendir.